Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Wild Wild Riches'tayım. Hesabıma on beş bin liramı yükledim geldim. Oyuna geçmeden önce güzel bir etkinlikle buradayım. Etkinliğimiz Battlefield'den. Battlefield sizlere Gate of Olympus bin oyununda yüz free spin veriyor. Tek yapmanız gereken şey yorumlarda bulunan link üzerinden Battlefield'e üye olup hemen sağındaki kodla birlikte canlı destekten aktifleştirmeniz olacaktır. Şimdiden hepiniz canı gönülden bol şans dileyerek abi şöyle elli altmış yapalım ya. Turbo otuz yapıştır gelsin. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun sizleri bekliyor. Ve bu arada ee, yorumlarda bulunan Telegram'a da katılabilirsiniz arkadaşlar. Oradan etkinlikleri, çekilişleri o şekilde yapıyoruz. Bilginiz olsun. Nakit çekilişleri genelde hepsi Telegram'da olmakta. E yok mu oyun? Hadi, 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 hadi. Hı? Yok abi, bize bugün elli spin olacak neredeyse. Anlaşıldı bu abi. Bugün birazcık zorlanacağız. Abi şu spin bitsin de ben kendi bahsime gireyim ya. seksen yedi buçuk abi, daha iyisini tanımam. Ver otuz spin. Tam ağzım dolmaya başladı ki eyvallah bir ödeme yaptı. Şunu da açsana bir ya. Ha. Ver bir otuz daha bakalım. Daha açık halde deneyelim abi. Ya şansı açtık. Wild görmez olduk ha. Hadi abi sirkelen de kendine gel artık ya.
Allah Allah. Vardır bir sıkıntı be abi. Yok abi, gelecek gibi değil ki. Hadi daha gel de iki oyun oynayak. Ne ara döme var ne oyuna giriyor. Şuna baksana ya. Lan bir de şans açık ya. Kapat abi şunu. Hı. Salla şundan elli spin. Daha şerefli ya. Ciddi ciddi on beş bin liranın hepsini farmda yemeyeceğiz değil mi? Hı. Abi eyvallah. İyi güzel hoş. Ara sıra ara döme yapıyorsun. Ne bileyim. Oyunu alacaksın mı artık yani? Kaç spin attık? İnanın hatırlamıyorum.
Yok abi, bu gidişle bizden bir şey olmayacak. Ben bunu anladım. Ya atmadıysam beş yüz spin atmışımdır abi ya. Ciddiyim bak, atmadıysam beş yüz spin atmışımdır şu an. Eyvallah abi. Böyle spin sayımız iki, binlere falan yetişmek üzere. Allah Allah. Var bir tuhaflık abi ya. Gerçekten var. Ya her zaman şey diyorum abi, ya batacağız ya çıkacağız ama yani ne bileyim, biraz fazla saçmalık olmuş şu an. Ya bir şey demek istemiyorum sana ya. Gerçekten.
Artık burada da buralarda da oyuna girdikten sonra bana milyon ödemezse hiç girmesin abi oyuna. Bak milyon ödemezse hiç girmesin oyuna, yani hiç gereği yok. Abi nasıl bir saçmalığın içine düştük bilmiyorum ki. Gerçekten bilmiyorum. <coughs> Arkama yaslandım. Bu kadar saçma sapan bir oyun izliyorum şu an. Abi zorlamak istiyor muyum? İstiyorum ya. Ya ama kaçayım ya, yeter. yirmi bir bin lira, altı bin lira karımız var. iki bin spin atmışım, kalkmış bana daha oyun almamış. Neyse buraya kadar abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.